Peker Mahallesi 1706 sokak esnafları yapılan hizmetler nedeniyle Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le birlikte başkan yardımcıları, meclis üyeleri ve daire müdürlerini kahvaltıda ağırladı. Esnafın daveti üzerine katıldığı kahvaltıda bir konuşma yapan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa'nın değişim içinde olduğunu belirterek şunları söyledi.
Esnaf arkadaşlarım, değerli katılımcılar, hepinize öncelikle günaydın diyorum. Şahsım adına, tüm belediye çalışanları adına hayırlı sabahlar diliyorum. Tabii yaklaşık bir ay öncesi bize burada bir kahvaltı talebi geldi. Mevcut hem benim bir 10 günlük iznim hem de Mesir Festivali'nin araya girmesi ve yoğunluktan dolayı nasip bugüne iş. Bunu da Mesir'i gezerken, bu sokaktan geçerken organizesini hemen geçtiğimiz hafta yaptık. Tabii Manisa değişiyor. Bu değişimin içerisinde bütün Manisa'da yaşayan vatandaşlarımıza en iyi hizmeti, en iyi imkanları ve esnafın da bu konuda yaşanılan bu mekanlarda daha iyi alışveriş ve canlılığı yaratabilmesi, kazandırabilmesi noktasında el birliğiyle imkanlarımız dahilinde en güzelini Manisa'ya yaratma noktasındayız. Bu çalışmalar birer birer devam ediyor. Çeşitli muhtelif sokakları bu şekilde sevgi yolları haline getirerek, ışıklandırarak ve işte peyzajdır, havuzdur gibi etkenlerle en iyi şekilde Manisa'da bu değişimi yaratma çabası içerisindeyiz. İnşallah daha güzel güzel günlerde hep beraber Manisa'nın artık bir köy kasaba havasından yaşanabilir bir şehir haline gelmesi çabası ve gayreti içerisindeyiz. Tüm ekibimizle beraber bütün varımızı, yoğumuzu, günümüzü, gecemizi, gündüzümüzü bu mesai için harcıyoruz. Bunun bilinmesini istiyorum. 3 senelik süre içerisinde buna layık olmak için çaba ve gayret gösterdik. Bu çizgimizi inşallah önümüzdeki ilk yıl içerisinde de hiç bozmadan en iyi şekilde Manisalılara hizmet için şeffaf hesap verebilir. Her zaman bunu söylüyorum. En iyi şekilde Manisalı'nın karşısına çıkabilmek tek amacımız ve gayemizdir. Bu vesileyle bugün bunlardan bir tanesini yaşıyoruz. Bu sokağımızda ki benim de komşu sokağımdır. Hemen hemen her gün geçtiğim sokaktır sivil hayatımda. Sonuç itibariyle inşallah en güzellikleri bütün sokaklarda yaşarız. Ben emeği geçen, bu organizasyonu yapan tüm bu sokaktaki arkadaşlarımıza, değerli esnafımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Yapılan konuşmaların ardından sokakta sembolik olarak açılış kurdelası kesildi.
Bir bakalım başkanım. Başkanım.
Kesilen açılış kurdelasının ardından mahallede ikamet eden vatandaşlarla birlikte esnaflar, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Başkan Yardımcıları Mesut Bayram Laçalar, Azmi Açıkdil, Sedat Cesurol, Funda Solak ve Cem Çöllü'ye teşekkür plaketi sundular.